Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Car Dealership'te yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü bölümümüzde gün beşin, sanırım beş olması lazım. Evet. beşinci günün eventlerini toplayacağız. Bu eventte şu gördüğünüz mağazalardan gidip, yani şunun gibi mağazalar var biliyorsunuz haritaya yeni eklenen. Onlardan dörder tane eşyalar alarak görevimizi yapacağız. İlk olarak bir tane benzinliğe geliyoruz ve bunların dördünü de satın almamız gerek. Böyle tabii biraz pahalılar var, yani en pahalısı üç bin lira. İlk olarak buradakini aldık. Şimdi ben birkaç tane aldıydım nasıl, nasıl bir şey olduğunu öğrenmek için zaten. Hemen şöyle en baştakilere tekrardan gidelim. Bir de onların yerlerini göstereyim ben size. Oy, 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 hop. Hı. Şöyle bakarak gidelim. Hı. Gördüğünüz gibi bir tanesi burada. Ben bundakilerin hepsini aldım zaten. Hemen şöyle bir tane motor alalım bu sefer de. Hı. Dip gaz bitti. Şuna da göster, şundakini de göstereyim hemen. Hey, gidemedi. Motorun gücü yetmiyor. Neyse araba alalım. Hı. Bir tane de bu gördüğünüz yerde var, hatta şöyle göstereyim. Şurası sokak yarışı. Sokak yarışından bu tarafa geldiğiniz zaman zaten direkt olarak bulunuyor. Şu fotoğraf makinesi üç bin lira mesela. Yani en pahalısı burada. Şimdi buralarda var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Daha henüz oraya gitmedim. Zaten ben bir tane daha bulursam bu eventi de tamamlıyorum da. Bakalım bir. Şuradan giderek bakıyorum aynı zamanda fakat göremiyorum herhangi bir yerde ya. Nerede var başka? Lan dur, şurada olabilir. Aha, orada gördün mü? Yok, tamam. Neyse. Yan verelim şöyle. Şurada bir yerde. Burada bir yerde olabilir diye geldim. En azından olma ihtimali var yani. De yok, burada da yok. Oğlum bir tane bir tane daha market bulursam benim görevim tamamlanıyor ya. Diğeri nerede? Hiç şey yapmadan, araştırmadan başladıydım.
Aha oradan mı vardı? Yok. Oğlum başka nerede var? Dönüp dolaşıp tekrar benzinliğe geldik lan. Ya benzinlikten aldık zaten. Orada başka bizim alacağımız kalmadı. Buralarda falan da yok. Yakında arkadaşlar G T A beşin videolarını da yüklemeye başlayacağım. Altta zaten yükleniyor şu anda ya da baştan. Da internet kablosuz olduğu için biraz zor yüklüyor. Ee, başka nerede olabilir bu ya? Bu arada arkadaşlar şu anda Epic Games'te indirimde. Yani eğer Intel karttan alacaksanız yüz doksan beş lira. yüzde elli indirim iki yüz yetmiş beş oluyor fakat indirim kuponlarınız falan var. Onlarla birlikte yüz doksan beş liraya düşüyor. Uy, taklaştık. Tabii karlı yollarda offroad tekeri takmak daha mantıklı. Neyse şöyle ya da dikenli lastik miydi neydi o vardı ya bir ara yar-, buz yarışı için getirilen. Uley! yirmiye gidiyorduk az kalsın. Hadi hadi bas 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 bas. O kadar para verdim sana, bas. Egzoz patlat diye vermedim ben sana on milyonu. Aga pat. Bakalım. Hop orada yoktur zaten. Buradaki ev arazisine bakmak için geldim arkadaşlar. Buradan da aşağıdakine gidip bakacağım. Burada varsa inşallah vardır. Aha var, vallahi var. Evet, bir tanesi de burada. Hatta ben buradan inişte yolu da göstereyim size. Bunlar da ucuz. Kıyafet normal. Bakayım bura kaçıncı arsa? Altıncı arsa. Arkasında göletli arazi. Yani aslında şu pistin orada. Drag, ha bak drag var mesela. Drag'dan buraya dümdüz çıkın. Direkt buluyorsunuz burayı. Şöyle hemen Noel Baba ışınlanalım. Güzel bir şey verirse eğer hemen. Nerede? Ha, şunu takacağım. Onda şu an arkada Noel Baba spoiler var. Ver bakayım güzel bir şey. X M yirmi üçmüş. Hemen ver. Ben buna o lastiği taktım. Aa, ben buna niye takmamışım ya? Şu an iki tane benim yılbaşı lastiğim var. Hangisi daha güzel? Bunu beğenmedim ya, bu kalsın. Başka kaplamamız yok. Yaylar zaten normalde tamam. Sür şöyle bakın. Arkada da Noel Baba var. Hehe, ne haber Noel Baba? Hatta bakın size tam olarak yerini göstereceğim hemen. Şöyle yarışlara giriyorsunuz. Drag yarışına basıyorsunuz. Biraz geri gidin ve direkt kalkış.
Yani şu kısım, şuradan dümdüz çıktığınız zaman zaten orada gözüküyor hemen kırmızı bir yer. Çıktığınız zaman yalnız oyundaki şu jantı aşırı seviyorum. Bana hem gerçekçi duruyor hem de kamber ayarlarımdan dolayı arabaya da yakıştı. Ya ben çok seviyorum bunu ya. Şöyle bir yan da bu araçta çok güzel yan verilmiyor. Ama cidden çok güzel araç. Noel Baba sen de bundan sonra benimle gezeceksin. Zaten bu etkinliği alan sanırım sadece benim. Çünkü ben online girdiğim zaman hiç böyle insanları birini görmedim bunları. Ya illaki alan vardır da bana benim karşıma çıkmadı henüz. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.